Gençler, bugün sizlerle birlikte futbol oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada benim kadrom çok kötü değil. Size gösteririm. Abone olun ne olur arkadaşlar. doksan altı abonede kaldık. yüz abone olursak özel video çekeceğim. Arkadaşlar sürpriz ama söylemem. Şimdi arkadaşlar açılıyor e, futbol. Açılsın. Açılınca ben size döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar açıldı. Şimdi buradan bir şeyler gelmiş hemen. Tümünü al diyelim. Gol oldu. Bu ne lan? Tamam geçtik. Önce bunu yapacağız, sonra e, maç yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu oldu. Tamam, bunu yaptık arkadaşlar. Şimdi şuradan hepsini alak. Şimdi arkadaşlar şuradan bir şey geldi. Onu alınca ne geldi acaba? Seçmeli sözleşme mi geldi? Bakıyoruz. Bu ne? Bir şey geldi de ne geldi anlamadım. Bir şey geldi de ne geldi ya? Neyse. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Bu da kadrom. Arkadaşlar bu arada bu var ama ben Ronaldo'yu koymak istiyorum. Ronaldo doksan gen yapacağım. Messi de doksan bir gen zaten. Davinson Sanchez var. Şu anda en büyük bu abi takımımdan. Frankowski. Bence iyi. Neyse şimdi bir maça girelim. Maç diyek. Şöyle.
Oyna diyelim. Bakalım. Aha, Barcelona. Kimse. Yeneriz inşallah. Tamam, benim takım öyle. Oh. Neyse. Başlayalım. Verdik Cristiano Ronaldo'ya pası. Oh. Ronaldo ne yapıyorsun ya? Olise, Messi. Topu almaya çalıştı Messi. Messi aldı topu. Ronaldo'ya, Ronaldo. Ronaldo, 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 Ronaldo. Ronaldo çekti, Ronaldo! Sü! Çok güzel bir gol. Arkadaşlar. Oh. Messi almaya çalışıyor topu Messi. Olise aldı topu. Frankowski. Cristiano Ronaldo, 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 Ronaldo. Çekti şutu Ronaldo. Sü. Ronaldo golünü atıyor. Ve maç iki sıfır. Arkadaşlar bir hatırlatma yapacağım. Ne olur abone olun. yüz abone olalım. Zaten benim hayalim bir abone olmak. Ne olur abone olun. Bir abone olursak zaten çok mutlu olacağım. Çok çalışacağım bak. Yazın size her gün şey, ben yazın berbere gideceğim, çalışıyorum. Ben berberde çalışıyorum yazın. Gelince berberden gideceğim, size video çekeceğim. Ama şey böyle işim, işim falan çıkarsa çekemeyebilirim. Ama çekeceğim diye biliyorum yani. Olise, Frankowski, mal mısın Frankowski? Ceseni aldık. At şimdi pasını. Frankowski ne yapıyorsun Olise? Oo, Olise. Messi.
Hı, defans. Oy, bizim kaleci çok ya. seksen sekizlik Donnarumma bizimki. Yine kurtardı. Kaleci iyi. Akanji öne vurdu Akanji'yi. Valverde, Cristiano Ronaldo, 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 Ronaldo çekti Ronaldo. Olise. Olise vuruyor, Olise köşeden çok kötü vuruyor. Olise böyle vurdu. Neyse şimdi. Sarı kart mı? Lan Olise'ye niye sarı kart verdin? Ne yaptı Olise? Lan o ta yetmiş lan. Sarı kart vermiyor. Neyse. Sus lan. Mal ya. Oy. Gol atıyorduk. Arkadaşlar devam ediyoruz. Vurdu Frankowski. Oy, gol oluyordu ya. Çaktı. Yine korner. Messi. Açtı ortasını Olise. Olise direkten. Olise direkten dönüyor. Şutlar sekiz, kale bulan şut altı, fauller bir, offside sıfır, köşe vuruşları iki, serbest vuruşlar sıfır, paslar on dört, başarılı pas on iki, ortalar sıfır iki, top kesme dört, top çalmaları iki, bir, kurtarış iki.
And now I'd just like to read out our fan who are celebrating their
Hadi bakalım. Akanji. Onlar Messi. Messi, Messi. Ya Messi ya. Messi, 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 Messi. Davinson Sanchez, Sanchez. Cristiano Ronaldo füzesini çekti. Gol olmuyor. Donnarumma tutuyor.
Valverde. Valverde füzesini çekiyor. Çok kötü çekiyor.
Attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Vurdu. Messi. Messi füzesini çekti. Messi oy. Messi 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 vuruyor. Messi oy. Donnarumma. Cristiano Ronaldo. Olise, Frankowski. Olise. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Golünü atıyor.
The goal
Lionel Messi.
six minutes is number four, Lionel Messi.
Uah. Neyse şimdi golümüzü attık. Arkadaşlar yanlışlıkla şey durmuş. Ben şimdi açtım.
Aç aç kapıyı.
Şimdi açtım. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
There will be one minute added time.
Akanji çok kötü vuruyor Akanji. üç sıfır. üç sıfır ve maç bitiyor. üç sıfır. üç sıfır. Devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Hadi Ronaldo hadi ya. Ok ok. Oyun planı. Planı. Akanji toplam iki gol atmış on altı maçta. Bunu kim? sıfır gol atmış on altı maçta. S L K bu kim? yedi gol atmış Valverde on altı maçta. Bu sıfır. Bu beş maç sıfır. Bu dört gol. yirmi dört gol on iki maç. on altı gol. on altı maç sayısı on altı. Her maçta gol atıyor yani bu. Messi. Bir tane gol atıyor.
Şimdi başlıyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ne olur abone olun. Şimdi devam ediyoruz. Yine F C Mobil. Ay F C Mobil. F C Mobil'e nereden çıktı? <laughs> Barcelona diyorum. Barcelona işte ya. Ne boksa. Cristiano Ronaldo. Golünü atıyor Ronaldo, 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 Ronaldo. Bunlar daha götünü oynatıyor.
The goal scorer after four minutes is number nine,
Aa!
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo füzesini bok gibi yolluyor. Akanji. Akanji. Davinson Sanchez. Donnarumma. Donnarumma, Rumma, Rumma, Rumma. Donnarumma. Donnarumma götürüyor. Donnarumma, Donnarumma. Donnarumma. Kaleye koş. Lionel Messi almaya çalışıyor topu. Lionel Messi de top. Davinson, Donnarumma. Oo! Bunlar da kaleciye ne kadar sataşıyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Niye sataşıyorsa? Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Git bir sen abi. Ama. Yes baby. Vuruyor. Yota Sato. Donnarumma, Roma, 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 Roma.
Ara pası. Ara pas. Ronaldo. Ronaldo, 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 Ronaldo. Gol. Arkadaşlar yanlışlıkla bunu durdurmuşum. Hep durduruyorum zaten. Şimdi ee, devam ediyoruz. Messi, Valverde, Roberto Carlos. <laughs> Roberto Carlos nereden çıktı? Yota Sato, Davinson Sanchez, Sanchez. Nah atarlar.
Two added minutes has been indicated.
Messi, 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 Ankara Messi, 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 Ankara Messi, Messi. Şimdi Akanji, Akanji. Arkadaşlar devre arasına girdik.
Wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
iki sıfır bitti devre arası. Akanji. Akanji, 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 Akanji. Cristiano Ronaldo. Messi. Olise, Messi. Ronaldo. Ronaldo. Messi. Almaya çalışıyor Akanji, Fago, Alo, bilmem ne, Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Devam ediyoruz Akanji.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred and fifty.
Olise. Olise, Olise, oo, ne yapıyorsun? Messi pardon. Davinson. Sanchez. Cristiano Ronaldo. Çok güzel vurdu ama kötü yöne doğru. Akanji.
Messi. Olise. Ronaldo. Ronaldo! Tam doksana vuruyor Ronaldo. Sü. Ronaldo, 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 Ronaldo.
The goal scorer after seventy-two minutes is
Yes baby. Ronaldo golünü atıyor.
Cristiano Ronaldo.
Yes baby. Cristiano Ronaldo aldı top deyince alamıyor. Alamadı topu deyince alıyor. Davinson. Oy. <laughs> Davinson iyi defans. Messi. Messi çok kötü vuruyor. Messi çok kötü vurdu ya. Neyse denemeye deneyebilirdik yani. Öyle diyeyim. Valverde. Valverde ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz ya? Ronaldo, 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 Akanji. Akanji. Yes baby, goller. Şimdi gol olacak, iyi izleyin.
Substitution for Barcelona.
İnşallah tabi. Şöyle, şöyle.
Alexander Arnold.
Lan o ne?
Coming on to replace him is number seventeen.
Nasıl orta? Frankowski, Olise, Lionel Messi, Messi, oh shit. üç sıfır. Akanji çok kötü kayıyor.
Has been indicated.
Valverde. Oy, Davinson nerede? Davinson Sanchez çok iyi kayıyor. Frankowski. Ve maç bitiyor üç sıfır. üç sıfır. Yeniyoruz. üç sıfır. Ne oluyor lan?
Please, this is a lost children's announcement. Please keep your Eyes on your children during the match at all times.
Şimdi devam ediyoruz. Yes! doksan gen oldu. Cristiano Ronaldo'muz doksan gen oldu kesin. doksan gen olmalı. Ya nasıl? Cristiano Ronaldo'muz doksan gen oldu ya. Ronaldo doksan gen yapacağım abi. Neyse burada. Şimdi neyse şunları bir alalım. Sözleşmeden iki tane bir şey gelmiş. Neyse bu. Ücretsiz bir şey gelmiş. O değil. Bunlardan bir şey gelmez abi. Ha ücretsiz bu gelmiş. Bu ne? Şimdi açıyoruz. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bok gibi geldi abi. Ben bunu hayatta abi. Ben bunu hayatta almam. Bok gibi çünkü. Buradan ne gelmiş? Bir şey gelmiş hediye. O hediye niye gelmiyor? Bu ne oyun planı? Neyse. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.